Acaba babam sana hangi okulu ayarlayacak? Bir de benimkiyle yakın oluyormuş. Ya da aynı okula gitsek hem beraber gider geliriz.
Vallahi bence o kadar uçmayalım Çilli. Benim ne işim var sizin okulda? Çok para lazım buraya. Biz anamla hallederiz. Yani o istemiyor ama ben işte bakacağım. Okuyacağım da. Neticede evin erkeği benim. Bu durumda değişmeyeceğine göre.
Oo, kıskançlık modon.
Hadi iyi dersler.
Hasan, hala Gökhan'ı düşünüyorsun değil mi?
Nasıl düşünmeyeyim Çilli? Böyle elim kolum bağlı gibi duruyorum. Konuşmam lazım onunla.
Bak, bana sorarsan Gökhan kendi acısıyla mücadele etmeli. Görmedin mi halini? Gözlerine ateş bürümüş resmen. Hem sağlıklı şekilde konuşacak durumda değil ki. Biraz zaman ver ona. Nasılsa anlayacak. Şimdilik bu kadar üzerine gitme.
Yapacağım dediğini. İyi ki varsın sevgilim.
Sevgilim. Ne güzelmiş böyle duymak.
Hı.
Görüşürüz sevgilim.
Görüşürüz. Çilli. Vallahi bugün duble kahvaltı oldu. İnsan sevdiği için bütün gün yiyormuş. Ayıp olmasın diye hepsinden yedim. Ana, bu Şeyma da pamuk gibi kadınmış. Yani ben gıcık mıcık diyordum ama hiç öyle değilmiş. Elleriyle bir şey yapmış bize.
Zahmet etmiş. Afiyet olsun.
Bak. Bak bak. Avukat da krallığını yaptı yine. Okula dönmeyi düşünüyorum dedim. Çat diye çıkardı koydu belgeleri. Benim için gerekli ne varsa listelemiş.
Kadir öyledir işte. Yani insan gibi insan.
Yani çok değil.
Tabii canım, biz kendimiz yaparız. Biz kimseye yük olmayalım zaten. Biz...
Ha yani. Değil mi? İnsanın kendi sınırlarını koruması iyidir bir noktada. Neyse. İyi, ben nüfusa gidiyorum. Belge alacakmışım vukuatlı diye. Anam babam kim belli olacakmış.
Hayır ben giderim, sen gitme, sen yorulma. Zaten adres değişikliğini de bildireceğim. İyi olur benim gitmem.
Yok ana sen gitme, ben giderim. Senin bir sürü işin vardır.
Hayır. Ben gideceğim, tamam. Annenim ben senin, ben ne diyorsam o. Bitti.
İyi tamam peki, kızma. İyi, ben çıkıyorum o zaman. Artemis bekliyor. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Efendim oğlum.
Ana ne yaptın evrakları?
Halledeceğim, halledeceğim. Yoldayım şimdi. Tamam, hadi.